Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size... Oğlum kuzenim nerede ya? Oh.
Hello.
Aa, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size
Bugün sizinle birlikte bölüm 2'yi çekeceğiz.
gülen kaybeder.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Başlayalım.
Kahkaha tuzağına hoş geldiniz. Bu videoyu açtıysan şimdi söylediklerimi dikkatle dinlemelisin.
Hoş bulduk. Okey.
Çünkü dinlemezsen kaybetme ihtimali bugüne kadar izliyor ve
Dur şuraları geçek.
Oo, hiçbir şey olmuyor.
Yapay zeka olabilir.
Bence de.
Yüzüne mi koyacak yine ya?
Yüzüne koyacaktı, olmadı, başkasının yüzüne koydu. Araba var, ne oluyor? Teyze çekil teyze ya.
Teyzemiz orayı bile görmüyor.
Teyze düştü teyze. Teyze.
Aa, bir tane daha teyze.
Merdiven varmış be.
Arkadaşlar özür dilerim.
izleyenlerin sadece %50'si kolay seviyeyi gülmeden tamamlayabildi.
Arkadaşlar özür dilerim.
Eğer sen de başardıysan videoyu beğenmeyi unutma.
Hadi bakalım.
Evet.
Anlaşılan gülmemeye kararlısın.
Videoyu beğenin.
Ama unutma, kararlılık tek başına yetmez.
Evet, videoya beğen.
Çünkü orta seviyede
Hadi orta seviye. Orta seviye. Ama bu limon galiba.
Evet limon. Bak herkes limonla deniyor.
gülmemek kolay mı sandın, bir de dikkat testine gir.
Abla ne yapıyorsun?
Bir önceki videodaki kadının giydiği kıyafet ne renkti? Yorumlara yazmayı unutma.
Beyazdı.
Evet beyaz.
Ne yaptı? Ona yapmayacağım, buna yapacaksın ya.
Düşeceğim değil mi? Bak biliyorum ya. Düşeceğim bak. Abi düşeceğim.
Kayıp düşecek, kayıp düşecek.
Abi düşeceksin sen. Düşmedi, bir şey oldu.
Evet.
Aa. Şimdi oradan çık da göreyim ben seni. Bir daha öyle bir şey yok.
Orta seviyeyi de bitirdin, tebrikler.
Aferin bana.
Buraya kadar gülmeden gelebilen sadece %10'luk bir kısım var.
Arkadaşlar 1000 abone yapacaktık.
Eğer sen de o %10'un içindeysen yorumlara gülmedim yazmayı unutma.
Evet.
Gülmedik.
Yorumlara gülmedim yazdıysan demek ki kolay pes etmiyorsun.
Bilmiyorum.
Ama dikkat et, işler şimdi çok daha zorlaşacak.
Biz bu videoyu çekmiş miydik şimdi?
Çünkü sırada gülmeden durmanın neredeyse
Onu merak ettim de.
Yok, çekmedik galiba.
imkansız olduğu zor seviye var.
Bunun değişimini çekmiş.
Hazırsan hızlıca başlıyoruz.
Aa evet.
Hadi zor seviye.
Evet biz bunu izlememiştik.
Gülmedik.
Evet. Bu ne? Maymun ya da şey.
Bir şeydi bunun ismi ya.
Tembel hayvan. Tembel hayvan.
You're a wizard, Harry.
Bu ne?
Ne, kaplumbağa mı?
Kaplumbağaya benzemiyor.
A wizard.
Sinek galiba.
Bir önceki testi geçtiysen tebrikler.
Sinek de değil. Sinek o kadar büyük olmaz.
Ama bu sefer işin daha zor. Hem dikkatini hem de bilgini aynı anda kullanman gerekecek. Hadi başlayalım. Peki bir önceki videodaki böceğin cinsi neydi? Yapabildiğini kanıtlamak istiyorsan yorumlara yaz ve kendini göster.
Biliyorum. Uçan bir böcekti ya, hatırlamıyorum.
Evet. O kaykay sürüyor. Batıyor, ne var bunda?
Kaykay değil o. Surf.
الله يعني ان شاء الله.
Ne? O içine gidiyor. Galiba.
İçine gitmiyor. Şişko olduğu için kalkamıyor. Ya da oyun oynuyor.
Zor seviyeyi de bitirdin, inanılmazsın. Buraya kadar gelip gülmeyenlerin sayısı %5'i bile geçmiyor.
Tabii imkansız.
Ama şimdi sıra geldi imkansız olan son seviyeye. Burada kahkahalarını tutabilen neredeyse hiç olmadı. Bakalım sen gülmeden geçebilecek misin? Gülmeden geçebilirim diyorsan hazırlan. Çünkü başlıyoruz.
Başlayalım.
Seviye imkansız.
Bardak yamuk. Ne var? Hile yapacağım diye kaçıyor. Hiç komik değil. O ne? Ayı mı?
Ayıya benzeyen bir şey.
Ama ayının... Aa, ayı değil, geyik galiba.
Bu keçi keçi bak. Keçi gibi geyik var. O ne?
O ne? Takıyor bir şey takıyor mu?
At, at kafası da anlamadı.
Kilit takıyor galiba.
O da yaklaştı. Ha.
Aa, çekecek. Aa, şu şeye basacak, basamıyor.
Basmayacak. Onu dövmesi için şey.
Tüm seviyeleri bitirdin, tebrikler. Buraya kadar gülmeden gelebilenlerin sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Peki ya sen gülmeden tamamlayabildin mi?
Evet.
Eğer gülmeden tamamladıysan abone ol ve kendini göster.
Abone olun. Biz gösteriyoruz.
Videonun sonuna geldik. Sol alt köşedeki oynatma listesinden yeni bir meydan okumaya
Arkadaşlar bitirdik.
Abone olmayı unutmayın ve 1000 abone olacağız.
katılabilir ve kahkaha tuzağında
Hadi.
Görüşmek üzere.
sınırlarını zorlamaya devam.